Uzay Federasyonu olarak bugün Chitauriler, reptilyan sürüngenlerin en negatif olanlarını anlatacağım. Chitauriler boyları 2 metre ile 2,5 metre arasındadır. Uzayda gelişmiş savaş filoları ve askeri güçleri ile işgal ettikleri gezegenlerde koloniler kurarlar. İnsanların ve humanoid türlerin kadim düşmanlarıdır. Marvel filmlerinde bazen bu yaratıklar da bulunur. Ancak sinema sektöründe bu yaratıklar hakkında önemli bilgiler verilmiyor. Afrikalı şaman büyücü Rahip Credo Mutwa bu yaratıklar hakkında önemli bilgilerini yazar David Icke'ye anlatmıştır. Rahip Credo Mutwa reptilianlar hakkında önemli bilgilere sahiptir. David Icke'nin reptilianlar hakkındaki eğitimi Credo Mutwa sayesinde olmuştur. Chitauriler dünyamızda Anunnaki reptilianlarla ittifak halindeler. Chitauriler kozmosun lanet ve kötülük getiren sürüngenleridir. Yaldabaoth Federasyonu gibi başka evrenlerdeki diğer karanlık federasyonlara da bağlıdırlar. Bu yaratıklar reptilianların en eski kadim atalarıdır. Chitauriler insan kadınlarından çok hoşlanırlar. Bazen dünyalı kadınlarla cinsel ilişkiye girip yarı melez çocuklar dünyaya gelmesine neden olmuşlardır. Bazen de hoşlandıkları kadınları uzay gemileriyle kaçırıp kendi yaşadıkları gezegenlere götürüyorlar. Chitauriler aşırı cinsellik düşkünü sapık yaratıklardır. Rahip Credo Mutwa'nın onlar hakkında söylediklerine bir göz atalım. Onlar şeytana ve karanlığa aitler. Sapkın ve seks düşkünü oldukları için kadınlarınızı onlardan koruyun. Onları asla onlar istemediği sürece göremezsiniz. Onlar görünmez elbiseler giyerler. Chitauri erkekleri ayaktayken bile menileri, spermleri akarak sapkınca dolaşırlar. Chitauri uzaylı yaratıkların penislerinde devamlı akıntı olur ve onlar çok sapkındırlar. Beğendikleri kadınlara zorla sahip olurlar ya da tecavüz ederler. Beğendikleri kadınları uzay gemileriyle başka gezegenlere götürürler. Oradaki yaşamlarında kaçırdıkları kadınlardan melez çocuklar üretirler. Aman Tanrım, bizi onlardan ve onların sapkınlığından sen koru. İşte Rahip Credo Mutwa'nın sözleri bunlar. Chitauriler reptilianların en sapkın türüdür. Chitauriler musallat olurlar ve genelde kadınlara, beğendikleri, güzel buldukları kadınlara musallat olurlar. Chitauriler görünmezlik teknolojisi ile aranızda dolaşırlar. Onları görmek imkansızdır. Bazen dördüncü boyuta geçtikleri için görünmez oluyorlar. Banyo yaparken kadınların çıplak vücutlarını izlemekten zevk alırlar. Banyo yapan kadınlara musallat oluyorlar. Chitauri sürüngen uzaylı yaratıklar kadın vücut hatlarına aşırı ilgi gösterirler. Penislerinde devamlı akıntı olan sapık Chitauri yaratıklar kadınların açık saçık gezmesinden çok hoşlanırlar.
Bazen dişi olan Chitauriler beğendikleri yakışıklı insan erkeklerine musallat olurlar. Ancak bu her zaman olmaz. Daha çok erkek türü azgın Chitauriler daha sapkın ve seks düşkünü oldukları için daha baskındırlar ve kadınlara musallat olurlar. Rahip Credo Mutwa'nın dediği gibi Chitauri yaratıklar ayakta gezerken bile menileri, spermleri akarak sapkınca dolaşırlar, kendilerine güzel bir kadın ararlar. Dikkatli olmak lazım. Onların musallatı ile baş etmek imkansızdır. Özellikle kadınların bu konuda daha dikkatli olması gerekir.